Selam gençler, Kimya Adası'sınız. Kimya Adası ders kanalına hoş geldiniz. üç soru bir konu kısmına T Y T ile devam ediyoruz ve kimyanın temel kanunları konusundayız. onuncu sınıf konusudur. Önemli bir konudur. Soru beklediğimiz bir konudur diye söyleyebiliriz. Bununla ilgili üç tane soru seçtim ve kendi kitabımdan bu soruları seçtim arkadaşlar. Birinci soruya başlıyoruz. Elimizde kalsiyum peroksit bileşiğimiz var görüyorsunuz ki bu bileşikteki arkadaşlar kütlece birleşme oranını bize vermiş. Yani şu demek, her beş gramlık kalsiyuma karşılık dört gram oksijen atomunun denk gelmesi demektir bu. Şimdi biz şöyle bir şey yapabiliriz. Hangi elementler var? Kalsiyum, oksijen. O zaman bileşikteki kalsiyumun kütlesinin oksijenin kütlesinin oranı diye yazdığımız zaman eşittir. Kaç tane kalsiyum var? Bir tane kalsiyum var. bir çarpı kalsiyumun atom ağırlığı şeklinde buraya yazabiliyoruz. E, bölü e, iki tane oksijen var. iki çarpı oksijenin atom ağırlığı şeklinde biz buraya yazabiliriz. Peki bak bu oran neymiş? Bu oran beş bölü dörtmüş zaten. E, şimdi bak burası beş bölü dört ise zaten o zaman e, kalsiyum atom ağırlığına beş dediğimiz zaman iki tane oksijen atomu da dört oluyor. O zaman kalsiyumun atom ağırlığına biz e, arkadaşlar beş K dediğinizde oksijen atom ağırlığı da bu durumda ne oluyor? iki K olmuş olur. Böyle bunu yazabiliyoruz. Evet, şimdi tabii ki elementlerin belli ağırlıkları var. beşe iki yani beş A K B iki A K B gibi düşünebilirsiniz. Hani A K B kütle birimidir zaten. Şimdi bize ne diyor ki? Bize başka bileşiğe geçmiş. Bakın kalsiyum oksit bileşiğine geçmiş. Şimdi kalsiyum oksit bileşiğinde ne var? E, kalsiyum oksijen e, elementleri var. Burada ne oluyor? Zaten birer tane var. bir çarpı kalsiyum atom ağırlığı bölü bir çarpı oksijen atom ağırlığı. Neden bir yazıyoruz? Çünkü bir tane kalsiyum var, bir tane oksijen var ki kalsiyum atom ağırlığına biz beş K, oksijen atom ağırlığında iki K demiştik. Dolayısıyla beş K bölü iki K'dan görüyorsunuz ki ne olur? beş bölü iki. Evet, demek ki bu bileşikteki oranımız beş bölü iki. Yani başka bileşikte başka bir oran var. Aynı elementlerden içermesine rağmen diğer bileşiğimizde başka bir oran var. Pekala, şimdi bu bileşikle alakalı sormuş elimizde. Diyor ki otuz beş gram ben kalsiyum oksit elde etmek istiyorum. Şimdi bu şu demek. Ee, arkadaşlar şimdi kalsiyumla oksijen bir araya gelerek, ki şöyle yazayım oksijeni de. Ee, neden? Çünkü hani O iki molekül olarak bu şekilde yazmam lazım kimyanın doğruları açısından. Evet. Şimdi e, biz mesela e, neymiş oranımız? beş, beşe ikiymiş. Yani beş gram buradan harcarsam arkadaşlar iki gram da buradan harcarım. Sonuç olarak da yedi gram kalsiyum oksit bileşiğimiz oluşur. Peki diyor ki otuz beş gramlık bileşikte otuz beş gramlık bileşik oluşabilmesi için e zaten bu beş bölü iki oranının değişmemesi lazım. Bak kaç kat? beş kat. Ha, o zaman demek ki otuz beş gram otuz beş gramlık bileşik olabilmesi için bu durumda yirmi beş gram kalsiyum ve on gram da elimde oksijenin olması gerekir. O yüzden en az on gramlık oksijen kullanılmalı. Bunu da buradan görebiliyoruz. Peki eşit kütlede kalsiyum ve oksijen alacağım şimdi ben. Ee, şimdi buraya yine yazayım. Hani kalsiyum ve oksijen e, eşit kütleli aldık. Eşit kütleli alacağım da şöyle yazayım. Yani kaçar gram alacağım? Ee, hani beşe iki ya. beş bölü iki oranımız. Şimdi başlangıç Tepkime sonuç diye yazalım. Şimdi şöyle ki beşer gram alayım arkadaşlar. Hepsini çok, yani ilk başta çok olana göre almamız lazım. beş gram beş gram olarak eşit kütle aldım mesela. Şimdi neymiş? beş bölü iki, yani buradan beş gram gittiğinde, kalsiyumdan beş gram gittiğinde oksijenden iki gram harcanıyor. Ve sonuç olarak da beş gram buradan, iki gram buradan, yedi gram burada oluşuyor. Sonuç olarak arkadaşlar kalsiyum hiç kalmaz. Ee, oksijenden ise beş gram vardı, iki gramı kullandığımıza göre üç gram arttı ve kalsiyum oksitten de yedi gram oluştu. Yani bak şöyle bir şey oluyor gene. Başlangıçta beş artı beşten on gram madde vardı. Son durumda da üç artı yediden yine on gram madde var, görüyoruz. Kütle korunuyor yani. Burada bunu ispatlamış olduk zaten. Ama eşit kütlede aldığımız zaman ne oluyor biliyor musunuz? Kalsiyumdan artmıyor. Kimden artıyor? Oksijenden artıyor. Yani beş gramda üç gram arttığına göre yüzde altmış artıyor ama yüzde altmış kim artıyor? Oksijenden artıyor ama bize e, kalsiyumdan artar demiş. Olmaz. Cevap da bu durumda D şıkkı olacaktır. Evet, devam edelim bakalım. Diğer başka bileşiğimiz. Şimdi bize burada bu sefer grafik vermiş. Grafikten ben ne görüyorum? Elimde demir üç sülfür bileşiğim var. Şimdi burada ben bakın şimdi üç, yirmi bir gram demir varken bileşiğimizin kütlesi otuz dokuz gram. Demek ki şudur aslında arkadaşlar, yirmi bir gram demir varsa geri kalan demek ki otuz dokuza gelmek için on sekiz gram da demek ki burada kükürt olması gerekiyor. Ben buradan bunu anlayabiliyorum. Yani ben bunu şöyle yazayım isterseniz. Demirle kükürt bir araya gelerek tabii ki F iki O üç F iki S üç oluştururken e, arkadaşlar eşit kütle diyorsa hani başlangıç, tepkime, sonuç. Yani tabii kimyanın doğrular açısından şuraya iki koyalım. Buraya üç koyalım. E, bunların kütleyle alakası yok. Bunun mol alakası var bu arada. Onu belirtelim. Şimdi eşit kütle yirmi birer gram alırsak mesela yirmi bir gram demirden yirmi bir gram kükürtten burada daha hiç yoktur. Niye yirmi birer gram aldım? Çünkü hani e, çok olandan alıyoruz hep. Çünkü çok olandan az olan biter ama az olandan çok olan bitemez. Şimdi e, demirden yirmi bir gram gittiğinde kükürtten on sekiz gram gider. Değil mi? Evet. Ve ne oluşur? Ee, arkadaşlar otuz dokuz gram bileşik oluşur ve hiç kalmaz demirden e, üç gram kükürt artar ve otuz dokuz gram bileşik oluşur. Evet. Bakın o zaman eşit kütlede demir ve kükürt alırken otuz dokuz gram tam da oluşmuş. üç gram kükürt artar. Evet oldu. Eğer mesela otuz dokuz değil de yetmiş sekiz gram olsaydı bunun iki katı olacaktı. Yani o zaman altı gram kükürt atacaktı diyebilirsiniz. Peki şimdi bak ne olmuş? Başka bir bileşiğe geçmiş. Kim o bileşiğimiz? F S iki. Şimdi arkadaşlar öncelikle şu üçüncü öncülüğe bakalım isterseniz. Şimdi bileşikteki hangi elementlerimiz var? Demir ve kükürt elementlerimiz var. E, demirin kütlesinin kükürtün kütlesine oranı eşittir diyoruz. Kaç tane demir var? iki tane. iki çarpı demirin atom ağırlığı bölü üç çarpı kükürtün atom ağırlığı diye yazmıyor muyduk zaten? Deminki soruda hatırlayalım, böyle yazmıştık. Kaçmış bu oranımız? yirmi bir bölü on sekiz. Evet, yirmi bir bölü on sekiz eşittir diyoruz. iki çarpı demir bölü E, üç çarpı kükürt. Evet. E, işte iki tane e, demir yirmi bir ise o zaman demirin atom ağırlığına biz on buçuk desek. Evet. üç tane kükürt on sekiz ise kükürt atom ağırlığı da bu durumda arkadaşlar ne olur? E, altı olur. E, şimdi on buçuk bölü altı gibi bir şey geliyor bakın atom ağırlıkları. O yüzden arkadaşlar bu olay oldu mu? Yani yedi bölü dört oldu mu? Olmadı. yedi bölü dört gerçi dur bak olabilir. Pardon, özür dilerim arkadaşlar. Bunu iki ile çarpayım. Dur, oldu oldu. iki ile çarpalım. Ne olur? yirmi bir bölü on iki olur. Şimdi e, evet üçe bölelim. yedi bölü dört. Evet, bu oran zaten buna eşit. yedi bölü dört oluyor. Evet, bir an hata yapar gibi oldum ama hemen düzelttik. Yani atom kütleleri oranı bu. Tamam mı? Yani demirin kütlesi, atom kütlesi yedi A K B iken yani yedi K'ya dört K gibi. dört A K B yedi K gibi düşünebilirsiniz. Şimdi başka bir bileşik. Kim o bileşik? Bu. Bu bileşikteki orana bakalım. Şimdi bu bileşiğe baktığımız zaman e, demirin kütlesi bölü E, iki tane e, şey e, kükürtün kütlesi değil mi baktığınız zaman, ama demir bir tane var. bir çarpı demirin atom ağırlığı bölü iki çarpı kükürtün atom ağırlığı yazacağız. Demirin atom ağırlığına biz yedi K demiştik. yedi K bölü e, kükürtün atom kütlesine dört K demiştik. iki çarpı dört K'dan K'lar gider yedi bölü sekiz. Bakar mısın arkadaşlar? Yani aynı elementlerden oluşuyor aslında. Birindeki oranımız yirmi bir bölü on sekiz iken diğerindeki oranımız yedi bölü sekiz olabilir. Ama atom kütleleri yedi bölü dört, bakın değişmiyor zaten. O yüzden cevap da bu durumda E şıkkı oldu. İnşallah anlıyoruz değil mi arkadaşlar? Evet, diğer bir sorumuz var şimdi elimizde. Diğer bir sorumuzda ise X ve Y elementlerinden oluşan iki tane bileşiğimiz varmış. Burada bize bilgi veriyor. Diyor ki birinci bileşiğin yüzde kırkı X'tir. İkinci bileşiğin de yirmi yedi gramında on sekiz gram Y vardır. Buna göre bileşikteki formüllerin birincisi X iki Y ise ikincisinin formülü nedir? Ben size bu tarz sorularda iki yöntemde yapacağım. Ee, önce e, yani bir tablo oluşturalım ama arkadaşlar olayı bir görelim. Şimdi birinci bileşiğimizin formülü X iki Y'ymiş. Şöyle bir tablo oluşturalım isterseniz, tamam mı? Şimdi ikinci bileşiğimizin formülünü bilmiyoruz. X, A, Y, B olsun. Şimdi kimler var burada? Tabii ki e, X var ve Y var arkadaşlar. Bunu böyle yazabilirsiniz tabii ki. Şimdi e, ne kadarmış? Şimdi bak diyor ki birinci bileşiğin yüzde kırkı X. Yani yüz gram bileşiğin kırk gramı X'tir. O zaman şimdi bakın kırk gram X ise aslında altmış gram da Y değil midir? E, bunu oranlarsak hani kırk bölü altmış iki bölü üç gibi. O zaman mesela iki gram X varsa e, tabii ki bu durumda e, arkadaşlar üç gram da Y vardır. Bunu böyle yazabilirsiniz değil mi? Böyle görebiliyorsunuz. Peki devam edelim. Diğer bileşikte ise yirmi yedi gramının on sekiz gramı Y'ymiş. O zaman on sekiz gram burada Y varsa geriye kalan dokuz gramı da ne oluyor? X oluyor. Böyle bir tablomuz var. Tamam mı? Şimdi nasıl yapacağız?
Bak şöyle yapalım. Önce birinci yola bakalım. Birinci yol biraz daha uzun ama garanti yoldur. Bunu çok iyi anlayacağınızı düşünüyorum. Mesela X iki Y için düşünelim. X iki Y bileşiğinde ben nasıl yazabilirdim? Hani kütlece birleşme oranını. M X bölü M Y yani şu demektir. Bileşikteki X'in kütlesinin Y'nin kütlesinin oranı eşittir diyoruz. iki çarpı X'in atom ağırlığı bölü bir çarpı Y'nin atom ağırlığıdır. Ki bu da bakın iki bölü üç değil mi? Evet görüyorsunuz. Evet. Yani bu X ve Y atom ağırlıkları. O zaman şimdi bakın iki X iki ise o zaman X'in atom ağırlığına biz E, K dersek Y de üç. O zaman Y'nin atom ağırlığı üç K. Hani atom ağırlıkları oranlarını bu, bu atom ağırlıkları oranını biz e, böyle bir yöntemle yazabiliriz. Peki arkadaşlar, şimdi bilmediğimiz bileşik ne? X, A, Y, B değil mi? Şimdi bunu bilmiyorum ben zaten. Ne yapacağım? Şimdi bunun oranımız da dokuz, yani şöyle ki aslında bakarsanız dokuz bölü on sekiz aslında oranımız. Aslında bunu kütlece birleşme oranını bili-, biliyor, bilebiliyorum. M X bölü M Y oranımız neymiş? M X bölü M Y oranımız aslında dokuz bölü on sekiz, yani dokuz gram X varken on sekiz gram Y var aslında. Ama bu oran aynı zamanda ne eşittir aslında? A çarpı X'in atom ağırlığı B çarpı Y'nin atom ağırlığı demek değil mi? Hani A ve B zaten bunun atom ağırlıkları oluyor ki X ve Y e, zaten K ve üç K'ydı. O zaman dokuz bölü on sekiz eşittir deyip A çarpı e, K ve B çarpı üç K desek. Bak şimdi buradan K'lar birbirini götürse. Arkadaşlar burası bire kalsa burası iki kalsa işte iki A eşittir üç B olsa yani A dediğimiz şey üç, B dediğimiz şey iki olsa o zaman formülümüzde X üç Y iki yani cevap da bu durumda C şıkkı oluyor. Başka nasıl yapabiliyoruz? Bak bu birinci yoldu zaten, anladık mı? Bu, bu şekilde yazabiliyoruz. İkinci yolda şöyle yapılabilir arkadaşlar. Şimdi ben mesela böyle bir tablo oluşturmuşum ya. Bu tablodan şimdi yardım alayım. Ee, öyle ki mesela y'leri eşitleyebilirsiniz. Mesela y'leri eşitlediğimizi düşünelim. Y'leri nasıl eşitlerim? on sekize dokuz. Mesela burayı altı ile çarparsam ne olur? Burası artık e, üç değil de on sekiz olur. Burası iki değil de artık arkadaşlar on iki olur mu? Evet görüyorsunuz böyle yazmış olduk. Şimdi eşit kütleli aldığımda hani y'ler eşitken o zaman birinci bileşikteki x'in kütlesinin ikinci bileşikteki x'in kütlesinin oranı ne oluyor? on iki bölü dokuz ya da işte e, dört bölü üç oluyor. Bunu böyle bulduk. Pekala arkadaşlar, bunu böyle bulduktan sonra ne yapabiliriz diye bakıyorum şimdi olayıma. Şimdi ben ne yaptım? Y'leri eşitledim ya. Y'leri eşitlemek için ne yapabilirim? Bak burada bir tane Y var. Şimdi bak normal kütlesel bağıntımız dört bölü üç olması lazım. Aynı içeriğin bu e, formülden de gelmesi lazım. O zaman şöyle bir şey yapalım. Y'leri eşitlemem için şunu mesela şurada bileşiği hani x iki y ya. Bunu ben direkt B ile çarparsam o zaman bileşiğim ne olur? X iki Y B olur değil mi? Zaten bu X A Y B idi. Bak Y, Y'ler eşit. O zaman işte ne olur? İşte iki bölü A, bak X birinci bileşiğin kütlesi iki, ikinci bileşiğin kütlesi A olduğuna göre o zaman iki bölü A oranı eşittir dört bölü üç oluyor. İşte bakın bire iki.
iki A eşittir üç B oluyor. İşte A üç B iki, o zaman aynı şey X üç Y iki de olabilir. İsterseniz bu yöntemle, isterseniz diğer yöntemle yapabilirsiniz. Cevap da C şıkkı olmuş oldu. İnşallah anlamışızdır arkadaşlar. Güzel sorular çözmek istedim sizler için. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.